İstikrarlı para birimi konusunu destekliyorum. Bu piyasada şu aşamada euro dolaşımı olacak değildi aslında bu konudaki proje. Şuydu, zaten bizim piyasada her şey A'dan Z'ye mal ve hizmetler dövizle belirleniyor ve açıklıyorlar da artık bunu, gazetelere de ilan veriyorlar, sosyal medyadan da yapıyorlar, berberler bile, makinistler bile, otoelektrikçileri bile herkes diyor ki benim fiyatlarım budur. Sigortalar ona geçti. Dolayısıyla bir tek kaldı maaşların euroya endekslenmesi. Olay endekslenme olayıdır. Muhasebe anlamında endeksleme olayıdır. Bunu yapsa bak hükümet bunu yapsa kendi de karlı çıkacak. Çünkü biraz önce de söyledim.
Nasıl kârlı çıkacak?
Onu biraz önce de söyledim. E, döviz artışları enflasyon artışlarının altında kaldı şu anda. Altında kaldı. Bu, birkaç senedir bakıyoruz burada.
Hayat pahalılığımız aş aşağı olacak.
Tabii tabii yani daha döviz artmıyor hayat pahalılığı kadar.
Yani döviz artmayacak.
Yani oraya Ha yani dolayısıyla hükümet de bundan karlı çıkacak yani buna geçse ve piyasa en önemlisi Ulaş, piyasa dengeye kavuşacak.
Mantıklı, çok mantıklı.
Herkes artık yani bu endişelerle işte aman gideyim hemen zam yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım endişelerine de kapılmayacak. Zaten maaşlar orada euro, o günkü ay başındaki euro kuru neyse veya aylık ortalama euro kuru neyse ondan ödenecek insanlara T L olarak ödenecek.